Değerli hemşehrilerim, seksen bir plakayı taşıyoruz. Cumhuriyetimizin en genç vilayeti olan Düzce'miz her sektörde iddialı bir noktaya geldi. seksen bir vilayet içerisinde sosyoekonomik verilerimizin hepsinde ilk yirmideyiz. Geldiğimiz noktada artık güçlü bir tanıtma faaliyeti içerisindeyiz. Bu tesisimiz haricinde tabiat parklarını devreye aldık. Bunlara yönelik altyapıları tamamladık. Ve bu noktada Sayın Milletvekillerimize, Sayın Belediye Başkanımız Faruk Özlü'ye samimi teşekkürlerimi sunuyorum. Gelecek turisti en iyi şekilde nasıl ağırlayabiliriz? Onların memnuniyetini nasıl artırabiliriz? Ve bu pastadan Düzce olarak daha büyük payı nasıl alabiliriz? Derdimiz bu. Altyapıyı çalışıyoruz. İhtiyaç olduğu yerde üst yapıya da emek vermeye çalışıyoruz. Düzce'yi daha ileriye nasıl taşırız? Düzceli'nin refahını nasıl daha iyi artırabiliriz? Gündemimiz de bu, derdimiz de bu. Vilayetimiz Düzce'ye, güzide ilçemiz Akçakoca'ya, Akçaşehir'in hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyor. Buranın yapımında emek veren, süreçleri kolaylaştıran tüm emekçilere de kalbi şükranlarımı sunuyorum. Hayırlı ve uğurlu olsun.